Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Teknoloji ile ilişkimiz. Çoğumuz farkında bile olmadan telefonlarımızı, tabletlerimizi veya bilgisayarlarımızı sürekli kontrol ediyoruz. Her an bir bildirim geliyor. Sosyal medyada bir şeyler kaçırıyor muyum korkusuyla ekranlara yapışıyoruz. Ama bu bizi gerçekten ne kadar mutlu ediyor? Ya da şöyle sorayım. Bu kadar bağlı olmak yaşam kalitemizi nasıl etkiliyor? Bugün dijital detoks kavramını inceleyeceğiz. Teknolojiden tamamen uzaklaşmak yerine onunla daha sağlıklı bir ilişki kurmanın yollarını keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Ana bölümde dijital yorgunluk ve belirtileri hakkında konuşmak istiyorum. Teknoloji bağımlılığının en büyük sonucu dijital yorgunluk dediğimiz durum. Yani bu fiziksel, zihinsel ve duygusal yorgunluk anlamına geliyor. Belirtilerini tanıyabiliyor musunuz? Sürekli bir şeylere yetişememe hissi, ekran başında uzun süre kaldıktan sonra baş ağrıları veya göz kuruluğu, her boş anınızda telefonunu elinize alma alışkanlığı. Dijital yorgunluk sadece beynimizi değil, ilişkilerimizi ve genel mutluluğumuzu da etkiler. Teknoloji bizi birbirimize bağlarken gerçek anlamda kopmamıza da neden olabilir. Sağlıklı teknoloji kullanımı için ilk adımlar, teknolojiden tamamen vazgeçmek mümkün değil ama onunla sağlıklı sınırlar koymak elimizde. Ya işte başlamak için birkaç öneri: ekran süresi kontrolü. Mesela telefonunuzda ekran süresi raporlarınıza göz atın. Belki kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Gerçekten bu kadar zamana ihtiyacım var mı? Ya da bildirim yönetimi. Her uygulamada gelen bildirimler aslında gereksiz bir stres yaratıyor. Bildirimleri kapatarak yalnızca önemli olanlara odaklanabilirsiniz. Dijital detoks günleri yapabilirsiniz. Haftada bir gün ya da bir akşamınızı tamamen teknoloji dışı etkinliklere ayırmayı deneyin. Örneğin yüz yüze vakit geçirmek, yürüyüş yapmak, ne bileyim halı sahaya gitmek ya da bunu izlemek, bir etkinliğe katılmak gibi. Teknolojisiz zamanın kazandırdıkları var bir de bizlere. Teknolojiden bilinçli bir şekilde uzaklaşmak yani bize şunları kazandırabiliyor. Odaklanma becerisi kazandırıyor. Yani teknolojisiz zamanlar beyninizin daha az bölünmesini sağlar. Bu da işlerinizi daha hızlı ve etkili bir şekilde yapmanıza yardımcı oluyor.
Ayrıca daha sağlıklı ilişkiler kurabiliyoruz. Telefon ekranına bakmak yerine karşımızdaki kişinin gözlerinin içine bakmak ilişkimizi güçlendiriyor. Daha iyi bir dinleyici olabiliyoruz. Ayrıca daha çok odaklandığımız için daha iyi bir konuşmacı da olabiliyoruz. Zihinsel rahatlama veriyor. Sürekli bildirimler ve mesajlar almak beynimizi alarmda tutar. Teknolojiden uzaklaştığınızda zihinsel bir yeniden başlama yaşayabiliriz. Modern hayatta teknolojiden uzaklaşmanın zorlukları. Tabii ki teknolojiden uzak durmak kolay değil. Özellikle iş hayatında. Sosyal çevre ve günlük rutinlerde teknoloji her yerde. Ancak bu bağımlılığı kırmak yaşam kalitemizi arttırabiliyor. Pratik çözümler var. Eş için teknolojiyi kullanırken dahi kendinize zaman sınırları koyabilirsiniz. Örneğin her 90 dakikada bir 10 dakikalık bir mola verin. Bu süre boyunca telefonunuzu tamamen bırakın. Bağlantıda kalmanın farklı yolları da var. Teknolojiyi bilinçli bir şekilde kullanarak yalnızca gerekli olduğunda bağlanmayı seçebilirsiniz. Örneğin belirli bir saat diliminde e-postalarınızı kontrol etmek gibi, mesajlarınızı kontrol etmek gibi ya da Instagram bildirimlerini kontrol etmek gibi kendinizi geliştirme fırsatı veriyor bunlar. Dijital detoks kendinize daha fazla zaman ayırmanızı sağlıyor. Teknolojisiz zamanlarda neler yapabiliyorsunuz? Hobi edinebilirim. Yemek yapmayı öğrenebilirim, bir şeyler çalabilirim, bir şeyler öğrenebilirim. Meditasyon ve farkındalık pratikleri yaparak zihnimi dinlendirebilirim. Not alabilirim, düşüncelerimi düzenleyebilirim, günümü planlayabilirim. Bugün biz günümüzü planlamak için bile uygulama indiriyoruz, planlama uygulamaları. Yani sonuç olarak teknolojiyle ilişkimizde daha bilinçli olmak hayatımızı daha dengeli ve anlamlı hale getirilebiliyor. Bugün burada konuştuğumuz adımları hemen uygulamaya koyabilirsiniz. Örneğin telefonunu bir saatliğine sessize al. Bir süre boyunca kendine, sevdiklerine veya bir etkinliğe zaman ayır. Unutmayın. Teknoloji bizim kontrolümüzde olmalı yani. Biz onun kontrolünde değil. Bu bölüm beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.